2 saattir kumanda arıyorum. Nerede bu kumanda ya? Bak buralara baktım yok. Baktım yok. Bak şimdi bakıyorum. Şurada baktım yok. Baktım yok. Bu koltuğa baktım. Şurada bakayım. Aa, elim acıdı. Elim acıdı. Burada da yok.
18
Burada da yok.
hocam.
Aha buradaymış. Bir de video izliyoruz 2 saattir. Bakın böyle bir video.
Sayılarının toplamının yarısının karekökü 949'dur.
Az kaldı galiba.
İçin bu sayıyı 949
Eğer video izlediyseniz like atın.
ekleriz.
İzlemediyseniz abone olun. Bakalım sayımızı bilirim.
Bakalım susun.
Ben bu adamın sesine çok gülüyorum.
Efe kalk bakalım tahtaya. Sana bir soru soracağım.
Adamın şıkılığına bak.
12.584 çarpı
Bir de kameranın arkasından mı izliyorum?
Ben bunu kafadan nasıl yapayım?
Ne oldu, yapamadın mı?
18 milyon 284 bin 552 hocam.
Ne?
Bir de kumanda burada söyleyeyim. Ekip teşekkür ederim yorumlara yazan kişilere.